Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Kripto paralarda fırsatlar devam ediyor. Bitcoin bugün arkadaşlar kırk üç bin yedi yüz dolar seviyelerinde, kırk dört bin dolar üzerinde bir direnci var. Bir türlü aşamadığımız bir direnç bölgesi var. Ve Bitcoin arkadaşlar gördüğünüz gibi burada yatay bir seyir diyebileceğimiz bir halde kırk bin doların üzerinde artık fiyatlanıyor. Bitcoin ancak geri çekilmelerinden alt ürünler oldukça fazla etkileniyor. Eğer olası bir çöküş yaşanması durumunda alt ürünlerde daha fazla oranlarda düşüşler gözlemlenebilir. E, bu risk her zaman var arkadaşlar. Kripto paralarda oldukça riskli ama bir o kadar da fırsatın olduğu, kazançların olduğu e, bir piyasa burası. Şimdi bu riskleri göze alarak her zaman yatırım yapmak gerekiyor. Pek çok riskin farkında olmak gerekiyor. Ve bu konularda pek çok içerikler hazırlıyorum arkadaşlar. Yani kripto paralara nasıl yatırım yapılması gerektiğini, nelere dikkat etmemiz gerektiğini, risklerin neler olduğunu, kripto para borsalarındaki riskler, merkeziyetsiz para bors-, merkeziyetsiz cüzdanlardaki e, riskler arkadaşlar, bunlar her defasında bu, bu konular hakkında bilgiler, içerikler hazırlamaya ve e, bu konuları e, hatırlatmaya çalışıyorum çok defalar. Ancak tabii yeni gelen kripto paralara ilgi duyup da oradan hani üç beş x yapmış, on x yapmış, mesela Solana, Avax çok yükseldiler. Bu yükselişleri en başından beri biz takip ediyoruz ama mesela Solana yüz doların üzerine çıktı. yüz on dört dolar seviyelerinde elli milyar dolar gibi bir piyasa büyüklüğüne ulaştı. B N B'nin on milyar dolar da üzerine çıktı arkadaşlar. Yani bu yükselişler haliyle ilgiyi buraya çekiyor arkadaşlar. Yani, e, bu Solana, Avax ve belki pek çok ürün bu Solana'nın yaptığı çıkışlar gibi benzer çıkışlar yapacaklar daha ve ilgiler buraya artacak. Ancak her ürün bu şekilde yükselmiyor arkadaşlar. Bunları takip etmek gerekiyor. Ee, en başından beri bu piyasaların içinde olmak gerekiyor. O yüzden e, bildirimleri açmanız gerekiyor arkadaşlar. E, abone olduğunuz zaman bildirimleri de açın ki bu gibi içerikler sizlere zamanında ulaşsın. En başından beri takip eden arkadaşlarımız zaten her şeyin farkındalar. E, bu gibi risklerin, e, buralarda nelere dikkat etmemiz gerektiğini, bu fiyat hareketliliklerin sadece birkaç ürünle bağlı olmadığını ve bu döngü içerisinde mesela Solana'nın mutlaka bir düzeltmesi olacaktır sert arkadaşlar. E, sert yükselen ürünlerin sert düşüş dönemleri de olabilmektedir. Zaten e, Solana arkadaşlar S E C'nin e, menkul kıymet listesindedir. Yani her an e, o taraftan bir açıklama gelse zaten e, çok kötü e, fiyatlamalara gidebilir. Ama şu an Solana e, için nazar değmesin, çok güzel yükseliyor arkadaşlar. Umarım ki yatırımcıları devam eder.
E, ben de onların içindeyim. Çünkü çok erken zamanlarda aldığım için haliyle yatırımlarımızın yükselmesi, değer kazanması bizi sevindiriyor. Ama her yükselişte de riskin de beraberinde arttığının, tırmandığının, heyecanın arttığının e, bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Umarız daha iyi yükselişler olur. Çünkü Solana çıktığı zamanlarda Ethereum'a rakip olmak için e, çıkmıştı. Yeni ürünlerden bir tanesi aslında piyasada. Ama gerçekten de e, çok heyecan var, hype var üzerinde. Çöküş döneminde de çok konuştuk bunları ayı sezonu içerisinde ve çıkış döneminde de özellikle son bir yıldır herkesin dikkatinde olan bir kripto para arkadaşlar Solana. Solana bu şekilde. Avax da arkadaşlar benzer bir çıkış yakaladı. Solana kadar olmasa da. Bunu da sekiz dokuz dolarlarda, on on iki dolarlarda çokça konuştuk. Buraların fırsat alım noktaları olduğundan bahsettik. Ve beraberinde hiç harekete geçmemiş ürünler de var. Yani hiç harekete geçmemiş demeyelim de mesela Dogecoin beş altı sent seviyelerinden o da iki x yapmış durumda aslında. Ve tabii beklentiler çok yüksek. Dogecoin'de, X R P'de bunlar da majör ürünler arkadaşlar. X R P'nin de fırsat seviyeleri olduğunu, her an iyi bir haberle veya iyi habere bile ihtiyacı yok arkadaşlar. Ani yüzde otuzluk, yüzde kırklık çıkışı her an gösterebilir X R P'de. Tetikte olmak lazım. X R P'nin mesela bu ilk on içerisindeki kripto paraların her an çıkış yapacağını ve daha geçmişte yani daha kötü günlerinde bile güzel çıkışlarının olduğunu X R P gibi ürünlerin biliyoruz. O yüzden e, arkadaşlar işte piyasada bu gibi durumlarda sepet yapmamız gerekiyor. Bazı ürünler, tuttuğumuz ürünler yerinde sayıyor, diğerleri yükseliyor. O yükselen ürünler mesela X R P'yi takip edenler belki e, Ada Cardano'nun yükselişini belki imreniyordur. Dogecoin'i tutanlar belki Avax'ın yükselişine imrenir veya Solana'nın yükselişine imrenirler. E, onlar yükselirken buranın yerinde sayması insana belki e, bir şey verir, gıcık verir diyeyim, öyle söyleyeyim size. O yüzden arkadaşlar sepet yapmamız gerektiğini ve bunları mesela ben Dogecoin'i, X R P'yi çok tutmama rağmen mesela Avax'ta aldım, Solana'da aldım ve geniş bir de sepet yaptım arkadaşlar. Bakın burada mesela aylar evvelinde e, bu paylaşımları ben yaptım. Bu sürpriz sepet mesela arkadaşlar. Waves, Cake, Maraş, Bone, e, Serum. Bu serumu çıkarttık delist olduktan sonra. on beş tane ürün var burada. Solre, WorldCoin, Luna, N B S, Dogechain, Time, S X P, Burger, Maha, e, C G P T. C G P T e, bu Yapay zeka ile ilgili B S C ağının çok tuttuğu bir kripto para. E, pek çok kripto para borsasında listeli. Belki Binance'da falan listeli olduğu zaman daha büyük çıkışlar gösterebilir. Arzı çok düşük. Bu on beş tane sürpriz ürün arkadaşlar. Burada sadece e, serumu çıkarttık. Onun yerine Algorand koydum ben mesela arkadaşlar. Burası sürpriz. Ama majör liste değil. Majör listede mesela Solana, Avax, Dogecoin, e, X R P, e, Bitcoin Cash, bu gibi Shiba, bu gibi ürünler var majör listesinde ve, ve daha pek çok ürün var. Ben hani çok fazla kafa karışıklığı olmasın diyerekten e, böyle bir sepet hazırlayıp hani ben, benden çok fazla isteniyor. Siz de buradan bakabilirsiniz arkadaşlar ve bu sepet arkadaşlar içinde on beş x'lik yükseliş yapan da var. üç x, beş x'lik yükseliş yapan da var. Hiç yükselmeyen de var arkadaşlar. Bone mesela hiç yükselmedi. Ama mesela bazı coinler, ben de katılıyorum arkadaşlar. Biz e, güçlü e, çıkış beklediğimiz ürünler, en fazla çıkış beklediğimiz ürünler yükselmiyor. Şu an için yükselmiyor. Mesela Dogecoin'de iyi haberler henüz gelmedi. Fake yükselişlerini yaptı. Önünü açtı Dogecoin. E mesela onda yükseliş olmuyor. X R P'de de olmuyor. Ama şu sepet arkadaşlar kazandırıyor. Böyle olduğu zaman insanın canı sıkılmıyor. Beklerken morali bozulmuyor. Cüzdandaki miktarlar da beklerken artıyor. Bone mesela artmadı arkadaşlar. Artmadı. Bone için, Bone yatırımcısı için en çok uyarıyı yaptım. Kek bulundurulması gerektiğini, yani Bone yatırımcısının mutlaka sepetinde kek bulunmalıdır diye e, çok hatırlatmalar, uyarılar yaptım. Arkadaşlar bakın, Bone çok konuşulduğu sıralarda bir buçuk dolarken kek bir dolarda fiyatlanıyordu. Yani e, Bone kekten daha pahalıydı. O gün Bone yatırımcıları uçuyorlardı arkadaşlar. Ama ben her zaman e, bu kekin Bone gibi fiyatın, fiyatlanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani e, mesela kek merkeziyetsiz borsa swap token'ı arkadaşlar. Merkeziyetsiz borsanın ana token'ı, Bone de Shibarium'un ana token'ı olacak. Ödemelerde bu kullanılacak arkadaşlar. Ama tabii Bone yeni olduğu için Shibarium'u pek fazla kimse bilmez. Belki güvenirler, belki güvenmezler. Ama kek biliniyor. Hali hazırda bir ekosistemi var. E, stake ediliyor. Gümbür gümbür iş yapacağı belli yani. Yani Binance ağında, Binance borsasında, B S C ağında arkadaşlar B N B yükselişi olduğu zaman kek bundan etkileniyor. Kek de yükseliyor. Mesela B N B yüzde on yirmi çıkış yaptı. Hemen kek uçtu gitti arkadaşlar. Sonuç olarak Bone şimdi yetmiş dört sent arkadaşlar. bir buçuk dolardı, yetmiş dört sent şu an. Kek bir dolardı, şu an üç doların üzerine çıktı. Yani E, ikisi birden olmuş olsa, sadece böyle geniş sepet değil. Sadece mesela bone, tek başına bone tutan insanlar var mesela. Yüklenmişler, yüklü almışlar. Ama mesela e, canları sıkılıyor bu ara. Yükseliş gelmiyor, gelmiyor. Aynı Dogecoin X R P örneğinde verdiğim gibi. Ama diğerlerindeki fırsatlar yürüyüp gidiyor. Mesela kek belki on dolar olacak. Bone belki bir, bir buçuk doları zor bulacak arkadaşlar önümüzdeki süreçte. İşte bu, bu gibi durumlarla karşılaşmamak için, böyle sıkıntılar, sıkıntılı süreci yaşamamak için belki Bone de arkadaşlar elli yüz dolar olacak. Ama bugüne bir faydası yok. Yani cüzdanda şu an para yok mesela, öyle söyleyeyim. E, kek e, güzel gidiyor. Normal bildiğimiz kek yükseliyor arkadaşlar. Burada mesela hiç yükselmeyen ürün neredeyse yok arkadaşlar. Hepsi Bone hariç yükseldi. Waves mesela henüz ciddi anlamda yükseliş yapmasa da o bile mesela bir kırklı seviyelerden şu an iki yetmiş üç dolara yakın seviyelerde. World mesela arkadaşlar dört yetmişe çıktı bir dolar seviyelerinde. Ee, N B S bile mesela e, çok bilinmedik bir coin olmasına rağmen o bile iki x yaptı. Hatta dört x yapıp geri düştü arkadaşlar. Yani düzeltmesini yaparak şu an iki x durumunda. Maha Token arkadaşlar hiç bilinmeyen bir kripto para mesela. Fazlaca bilinmeyen bir kripto para. Ama ben takip ediyorum mesela. Ne olduğunu biliyorum. iki üç gündür üç x yaptı mesela. O da durgundu. Ve hala yükselişi devam ediyor. Yani bu sepetteki bütün ürünler arkadaşlar çıkış gösteriyor. Yani bunu hani araştırıp e, sürpriz coinleri bu şekilde sizler de seçip e, araştırmalarınıza göre e, bir sepet yapabilirseniz karlı durumlara geçerdiniz mesela arkadaşlar. E, bugünlerde de sıkılmazdı. Şimdi burada Solre on beş x yaptı arkadaşlar. Bunu en başından beri paylaştık. Yani bu kripto paralar hakkında ben içerikler hazırladım. Hazırlıyorum ve bilgi paylaşımlarım sürekli devam ediyor Twitter alanından. Beni Twitter alanında da takip edin arkadaşlar. Eğer e, siz de kullanıyorsanız iyi olur. E, gün içerisinde pek çok bilgi paylaşımları yapmaya çalışıyorum. E, YouTube'u daha aktif kullanmaya çalışacağız. O yüzden arkadaşlar e, çok emek sarf ettiğimi düşünüyorum ben. Yani kripto para piyasalarını hiç bırakmadım. Herkes tatil yaptı. Buralarda X R P'yi kovaladık. Dava sürecini kovaladık. İçerikler hazırlamaya çalıştım. Çok az kişi kalmasına rağmen e, ayı sezonu içerisinde çok az e, bir kitleye hitap etmeme rağmen devam ettim. E, ve bugünlere geldik ve çıkış günlerindeyiz. E, gördüğünüz gibi Bitcoin de güzel seviyelere çıktı. Yıl başında çok daha karamsar bir tablom vardı önümüzde. on beş bin, on altı bin, acaba ne kadar daha düşecek diye korku içindeydi herkes. Ama Bitcoin bunu başardı. Diğer ürünlerin de çıkış yaptıklarını gördükçe bu bizi daha da umutlandırıyor. E, ve tuttuğumuz ürünlerin de en azından sepetimizdeki ürünlerin de değerlerinin katladığını görmek e, ayrı bir sevinç durumuna bizi geçiriyor yani. E, heyecanla bu gidişatı bekliyoruz. Arkadaşlar çok da fazla lafı uzatmayayım. E, umarım söylemek istediklerimi anlamışsınızdır.
Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle sevgiyle kalın, hoşça kalın, takipte kalın.